Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte oyun tanıtacağız. Çok güzel bir oyun. Yani size bunu bugün tanıtmak istiyoruz. Yani hadi videoya geçelim. Böyle bir oyun, güzel bir oyun. Uzun kol oyunu. Böyle evin içinde falan doğabiliyorsun. Baya güzel bir oyun böyle. Böyle baya güzel bir şarkısı falan var. Böyle çok güzel. Hadi oradan. Hadi ya. Ya ama neyse ya. Yani video geç. Video odaklanalım biz. Hadi bismillah, ben buradan tırmanmaya başlıyorum. Tırmanma yerindeyim ben. Her zamanki gibi. Bir dakika, bir dakika, oradan değil. Şeyden. Aa, boş ver. Tutunuldum mu? Bak bir dakika, ben daha eve tutunuyorum abi. Ben şey tutunuyorum, o çatıya çıkıyorum. Vallahi tutunuyorum. Valla.
Ay ben senden
Hadi hadi sen de şey. Tırmanma yerindeyim.
Orada buluşuruz, tamam mı?
Tamam. Kaydırağın yönündeyim şu an, tamam mı? Kaydırağın yönü. Bak şuradayım.
Ne oldu?
Tamam. Hadi artık. Olmuyoruz ya. Hadi hadi gel ya. Çık gir. Çık gir ya. Allah'ım uğraşma o kadar. Hayır. Yapamıyorum. Sıkıldım ben ya.
Ne?
Sıkıldım.
Sıkıldıysan çık.
Çıkmıyorum çünkü kayıttayım. Video çekiyoruz şu an. Tanıtıyoruz.
Sıra ben abi.
Seni beklemekten sıkıldım. Ya bir dakika uğraşma o kadar. Aa, neredesin sen? Neredesin? Aa, oradasın bak. Seni göreceğim. Orada gidiyor. Sen galiba şeyin oradasın değil mi? Evin içindesin ya. Ama yeter artık. Evde dolaşma ya. Ben seni dışarıda... Ben de eve geliyorum lan. Allah'ım. Ben de eve geliyorum. Sıkıldım beklemekten. Ay, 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 Aa. Ne oluyor lan? Aa, aa, ay kafam. Gelemiyorum. Evde doğmak istiyorum. Evde doğacağım. Madem öyle evde doğarım ben. Çık geri çık geri yaparım. Evde doğarım. Bana ne? Beklemekten. Televizyonun oradasın. Orada beni bekle televizyonda. Tamam mı? Hemen oraya geliyorum şimdi. Salona geliyorum. Neden? Oo, ay. Ölmezsin oyunda. Oyunda ölmek diye bir şey yok. Reset çekersin ölürsün. Ne? Aha seni gördüm orada. Seni gördüm. Hello bak ben buradayım. Beni kurtar buradan. Çek beni. Kurtar beni. Şey yap. Şey yap. Onun dışarıdan çıkalım. Bir dakika. Bir dakika hemen geliyorum şimdi. Hemen aha geldim. Aha da geldim. Bir dakika ben duvardan hemen şey yapıyorum. Tırmanacağım. Oraya hemen duvardan tırmanıyorum ben. Duvardan ölmez. Duvarın. Ama ben de tavandayım. Merhaba. Kurtaracağım seni. Ben de geliyorum oraya. Ben takla ata ata gidiyorum. Böyle yaparsan takla ata ata ata.
Kaç saniye olmuş? 6 saniye olmuş. Ben yoruldum. Bir dakika. Çocuk odasına mı gidiyoruz? Ben çocuk odasına gideceğim. Gidelim mi çocuk odasına? Gidelim mi? Tamam, ben gidiyorum. Bir dakika, ben hemen bir şey yaparım. Kapıya tırmanacağım ben. Kapıya tırmanıyorum. Evet, oranın kapısı yok. Hatta bir dakika, ben parkur yapacağım. Oyun çocuk odasına bak. Hop. Aa, atlayamadım. Öyle mi? Ben de. Allah, tuttum.
Ya tutuyorsun ama.
Ya Allah, tuttum tuttum tuttum, tutamadım, tutmadım. Ben parkur yapacağım ben de. Ah! Kafamı da yedin ya. Ne yapıyorsun?
Ben gidiyorum ben.
Bir dakika, bir dakika. Nereye gidiyorsun? Dışarı mı? Dışarı mı çıkıyorsun sen? Ben parkur yapacağım. Parkur yapıyorum ben. Hop. Oh, ben oraya ah. Ben dışarı çıkacağım yine ya. Dışarıda buluşalım ya. Halı.
Tamam, parkın orada buluşuruz. Hadi ben parka gidiyorum sen.
Ben sallanan dönen yere, o yere gideceğim, tamam mı?
Tamam.
Orada buluşuruz.
Tamam. Tam şu karşıda buluşalım diyecektim de ben de çıkıp bir daha gidiyordum.
Çıkıp girdim şu an.
Ya aynı şeyi yapıyorum.
Değil. Evin içine doğru çık, bir daha gir yapıyorum ben.
Ben sen salona giriyorum, sen çıkıyorsun. Ben sen salona giriyorum, sen çıkıyorsun. Ne
Çık gir çık gir yapıyorum çünkü dışarıda doğmak için. Dışarıda doğacağım ben. Anladın mı şimdi?
Bilmiyor, internet gitti Ali.
Gitmedi. Benimki gitmedi.
Benimki gitti.
Kasmadan geç gidiyorum. Ve oluyor benim.
Benimki gitti ama.
Neyse arkadaş. Aa, neyse ya. Bir dakika, Dakika, videoyu kapatmayalım hatta. Dışarıda konuşalım biraz dışarıda. Şaka. Hadi hadi. Yani dönen yer. Al. Seni gördüm, seni gördüm. Seni gördüm. Seni gördüm, orada zıplıyorsun galiba. Nereye çıktın? Tavana mı çıktın? Nereye çıktın sen? Evin çatısına mı çıktın? Evin dışına. Anlamadım ki Allah. Evin arkasına mı demek istiyorsun? Ya boş ver, boş ver ya Allah'ım. Dışarıda buluşacağız seninle. Tokat atacağım bak şimdi. Bak şimdi. Tokat atacağım şimdi. Adama tokat geliyor. Oo! Fırlattım onu, tokat attım. Bir daha tokat atıyorum. Aa, dönüyorum. Hayır öldü. Onu avradım. Ya dışarıdasın. Dışarıdasın. Ne yapıyorsun? Ne? Ne yapıyorsun? Ya Allah'ım, dışarıda buluşacağız seninle. Deli misin? 10 saniye oldu bak bekleyeli. Bak bak bak, 10 saniye. Bak sen gelmeyene kadar artık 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 beklemekten sıkıldı. Kaydı geriye almaya falan karar verdiler. Bıktılar senin bu kaydından. Bıktılar şeyinden. Kaybedinden. Gelen bana yaklaşan tokat at. Bana yaklaşan tokat yer. Yer yer. Kesin yer. Ne kutu ya? Aa, çık çık çık. Oradan atla. Parkur gel. Oradaki sensin, gördüm seni. Gördüm seni. Tırmanıyorsun böyle aşağı. Bir dakika, neredesin sen ya Allah? Ses geliyor. Ne oluyor ya Allah'ım? Neredesin sen? Aa, gördüm seni, camın oradasın. Bak. Aa, beni de oyundan attı. Ya hayır ya. Ya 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 ya.
Ya. Ya. Ya oyunda yine internetle modemle oynadı Mustafa. Halletsene yine ya. Bir şey yapsana.
Babana söyle yapsın biraz. Anlasana yaptı.
Baba yine internetle uğraştı. Yine internetle oynadı baba ya. Oyundan attı beni. Kayıttaydım tam da.
Tam da kurban olurum.
Hala kayıttayım ya.
Hangi modem? Hangisi modem? Modem nerede?
Modem şurada. Modem.
Ama ya hesabım çalındı.
Nasıl çalındı?
Hesabın çalınmadı. Ne çalınsın oğlum?
Kemal'in yüzünden çalındı bak.
Takmış işte.
Kemal'in yüzünden hep çalındı. Hesabımı çok seviyorum.
Kendi bir tane daha hesap alırsın kendine. Hesap açarsın.
Nasıl açayım, nasıl?
Bilmiyorum ki. Oyuna baştan başla. Hesabını aç. Böyle o
Gelir şimdi internet oğlum.
Ben
kurallara uy şey yap.
Elle onu, tamam mı?
Olmaz mı?
oyundan
Kim çalmış hesabını?
Ben değil.
Oğlum gelir şimdi internet.
Benim hesabım değil.
Allah.
Gördün mü?
Aa, kediye vuracak aldı kumandayla. Yeni hesap oyuna başladığında zaten hem oyuna şey yaptığında hem hesap kendisi açılıyor zaten direkt. Otomatik. Öyle biliyordum. Öyle değil mi o?
Hı?
Ya Mustafa ne yapıyorsun?
Oğlum. Bakmam gerekiyor. Bir şey mi çalmış? Gözüküyor.
Hesaba ben giriş yapamadım. Başka hesap söyledim.
Ben oyuna giriyorum ya. Tekrardan. Oyundan yine giremiyorum. Ya neyse ya. Video kayıt bu şimdilik bu kadar olsun. Hepinizden görüşürüz. Hepinize görüşürüz. Bay bay. Bir dakika ya. Neyse kaydı kapatayım direkt ya. 8 kalmış zaten. Şarjı çok almış. Az kalmış zaten. 8 şimdi oldu. Şarj zaten çok az kalmış. Kapatayım direkt. Bir dakika. Ben direkt kapatayım şimdi. Zaten kapatıyorum bir dakika.